İstanbul'da gezerken yani İstanbul İl Başkanı olarak oy istemek için insanlarla konuştuğunuzda Kemal Bey için ne söylüyorsunuz? Yani niye Kemal Kılıçdaroğlu'na oy verin diyorsunuz insanlara?
Evet. Bir kere ben İstanbul'da gezerken vatandaşlardan hiç oy istemiyorum. Onu söyleyeyim.
Öyle mi?
Evet. Ben İstanbul'da herhalde 961 mahallesinin tamamını birkaç kez gitmişimdir ve İstanbul örgütüyle beraber yaklaşık 961 hepsine gittim.
İstanbul'da 961 mahalle var. Hepsine gittiniz mi?
Hepsine gittim. Hatta bir çetele çıkarıyorum. Hiç gitmediğim sokak kaldı mı diye çıkarmaya çalışıyorum. Oralara da gideceğim.
Bizim oraya geldiniz mi mesela Çengelköy'e?
Geldim. Geldim. Şöyle gezerken şunu söyleyeyim öncelikle. Vatandaşa gittiğimde, temas ettiğimde bu farklı siyasi partilerden, farklı görüşlerden, farklı kimliklerden, farklı inançlardan vatandaş olduğunda şunu söylüyorum vatandaşa. Bir kere selam verip selam almaya geldim diyorum. Sonrasında diyorum ki bakın siyasetçilerin diyorum ben de dahil. Ben şimdi size birçok şey anlatabilirim diyorum. Anlattıklarımı diyorum ben de dahil siyasetçilerin ne dediğini dinleyin ama diyorum bakın ne dediğinden ziyade bir ne yapıyor, söylediğini hayata geçiriyor mu, söylediği gibi yaşıyor mu? Bir bunu alıp bir kenara koyun diyorum. Ben diyorum sizden diyorum o istemeye gelmedim. Ama şunu da size söylemek istiyorum diyorum. Ben size şimdi bir takım vaatlerde bulunuyorum diyorum. Örneğin aile destekleri sigortası, örneğin ekonomide yapacaklarımız, örneğin Esnaf Bakanlığı kuracağız. Eğer diyorum siz güvenir yetkiyi verdiğinizde, bizler iktidara geldiğimizde lütfen bu söylediklerimi unutmayın diyorum. Eğer bu söylediklerimi hayata geçiremezsek ben ya da partim lütfen bizi bir daha seçmeyin diyorum. Vatandaşa bunu söylüyorum. Vatandaşa ben oy istemek için değil, vatandaşa güven vermek için gidiyorum. Kemal Kılıçdaroğlu ilgili ne söylüyorsunuz dediniz. Şunu söyleyeyim. Ben
Siz çünkü yeni değil. Mesela CHP'nin içerisinde de, şimdi kabul etmiyor kimse de, CHP'nin içerisinde Kemal Bey'in adaylığından pek haz etmeyenler de vardı. Siz mesela 2-3 senedir falan ısrarla her konuşmamızda, benim size her karşılaşmamda falan Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı adayı olması gerektiğini söylüyorsunuz.
evet.
Hatta bir de bunu ortalıkta söylüyorsunuz. Yani bu tartışmalar daha başlamamışken söylüyordunuz.
Evet. Evet. Şöyle doğru. Ben bunu söylemiş olmak için değil, inandığım için söylüyordum. Niye inandığımı da şöyle ifade edeyim. Bir dönem kamuoyunda Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı şöyle tartışılmaya başlamıştı. Aman canım partinin genel başkanı isterse elbette aday olur ya da hani o olmasın başkaları olsun mu falan diye tartışmalar olduğunda şöyle bir cümle kurmuştum. Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı bir istek ya da bir kendisinin karar vereceği bir şey değil. Türkiye'nin şu anda geldiği noktada o kolonları çatlatılmış cumhuriyetin getirildiği nokta, devlet bütün kurumlarının yok edildiği, bürokrasinin çökertildiği, ya bugün her şeyi yaşadığımız enkaza çevrilmiş bir ülkede Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı bir zorunluluk, kendi inisiyatifine de bırakılacak bir şey değil diyordum. Bunu niye söylüyordum? Bunu partimin genel başkanı olmasının ötesinde başka birkaç şeyle söylüyordum. Bir, Bu ülkeyi yeniden düzlüğe çıkarmak için bilgi lazım, birikim lazım, deneyim lazım ve çok fazla söylenmeyen, benim çok önem verdiğim bir şey daha lazım bana göre, bir sınanmışlık da lazım. Ve siyasetçinin bunu yapabilecek kişilerin tamamen kendi kişisel egolarından, beklentilerinden, geleceğe dair kişisel ya da siyasal beklentilerinden sıyrılıp gerçekten bu ülke için, 85 milyon için zor olan, çünkü yapılacak iş çok kolay bir iş değil, zoru omuzuna yüklenmeyi başarıp bunu yapıp ülkeyi düzlüğe çıkardıktan sonra da dün kendisinin videoda söylediği gibi torunlarını sevmeye gidecek, bırakacak basirette olması lazım. Şimdi sınanmışlık diyorum Tolga Bey, düşünün. Kemal Kılıçdaroğlu Türkiye'nin en büyük ikinci bütçesini 27 yıl boyunca yönetmiş bir kişi. Şimdi videolarda mutfağını herkes görüyor. Çok sevimli bir mutfak ayrı da hani saraylarla kıyaslayarak söylüyorum. Kemal Kılıçdaroğlu'nun egosu yok, sınanmışlığı var. Şimdi hep deriz ya, çok param olsa şuna yardım ederiz. Ya da ben hırsızlık yapmam. Hani yapmayız da çok paramız olduğunda yardım edip etmeyeceğimizi bilmeyiz. Hani hep yardım, parası olmayanlar genelde parayı her yere bağışlarlar. Bunu şundan dolayı söylüyorum. Türkiye'nin en büyük bütçesini 27 yıl boyunca yönetip oradaki deneyimini vesaire bir kenara bırakıyorum. Devletin bir kör kuruşuna halel getirmemiş birisinin sınanmışlığı bu ülkede başka birinde varsa ben bilmiyorsam derim ki bilmiyormuşum derim. Yine devam edeyim. Bazı koltuklar vardır. İster istemez o koltuklara oturmak ve o koltukları kaldırmak, o güç zehirlenmesi dediğimiz şeyi sindirmek çok kolay değildir. Ben bunu sokakta hep kendi üzerimden anlattım vatandaşlara. Şöyle dedim, ya ben kendime iyi kötü güvenirim. Hani bu yaşa kadar değişmedim, bu yaştan sonra değişmeyeceğimi zannederim. Ama o Cumhurbaşkanlığı koltuğu o kadar yetkilerle donatılmış, bu da yanlıştır, onu da söyleyeyim. Koltuk öyle bir koltuk giderim. Hani benim oturtsanız ben kendime güvenmiyorum. Kendime güvenmediğim yerde belki o koltukta bu yaşta, bu deneyimsizlikte ya da deneyimde ya da bu mizaçta her neyse kendime güvenmediğim koltuğa oturup da değişmeyeceğine, dönüşmeyeceğine ve şurada konuşulan demokrasiyle ortak mutabakatla bu ülkeyi düzlüğe çıkarıp sağlam bir zemin oluşturacağına inandığım tek kişi olduğu için Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı konusunda ben ilk günden itibaren her yerde dillendirdim bunu.
İlk tura dair bir şeyiniz var mı? Tahmininiz?
İlk turda bitecek.
Bir oy tahmininiz var mı?
Şöyle, ben tahmini çok sevmiyorum ama şunu söyleyebilirim. İstanbul Örgütü'ne ben bir oy hedefi koydum. İlçe ilçe Cumhuriyet Halk Partisi'nin kaç oy alacağına dair. Onu isterseniz seçim yaklaşınca söyleyeyim. O hedefi tutturacağımızı biliyorum.
%50 kaç o hedef? Daha 50'den yukarı.
İstanbul Örgütü'nün biraz daha yüksek. İstanbul özelinde, Türkiye genelinde değil.
50'den de mi fazla?
Şöyle, Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyuyla ilgili söyledim.
Ha, partiden bahsediyorsunuz.
Cumhurbaşkanlığı ile ilgili de biz eğer bugünden itibaren 50 günde hepimiz, belediye başkanlarımız, milletvekillerimiz, genel başkan yardımcılarımız ve ittifak partileri üzerimize düşenleri eksiksiz, aksaksız yaparsak seçim 6 puandan daha az bir farkla bitmez.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde. İlk turda.
O kadar iddialı söylüyorum.
Ya Muharrem İnce kendi aday olacak.
Şu anda bilmiyoruz, kendi olur olmaz hiç mesele değil.
Buna rağmen.
Buna rağmen diyorum.
Çok iddialı değil mi bu %6?
Ben İstanbul'u kazanacağız dediğimde de herkes çok iddialı, bu kadın delirmiş diyordu.
Evet.
Göreceğiz.
Diyorlardı gerçekten.